Herkese yepyeni bir Ranch Simulator videosundan selamlar. Bugün sizlerle Ranch Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Ranch Simulator'a bir güncelleme gelecek. Ben de dedim ki bu güncelleme çok büyük olduğu için bütün her şey silinecek bildiğiniz üzere. Ben de dedim ki ne var ne yok her şeyimi satayım dedim. Ne kadar para kazanacağım çok merak ediyorum. Şöyle bunları gördüğünüz gibi bunların hepsi 12'lidir. Hiçbiri boş değil. Hepsini tek tek gösterirsem çok uzun sürer. İşte burada peynirinden, domuz sosisinden, avetinden, tavuk sosisine her şey var burada. Aklınıza gelebilecek bütün her şey burada var. Öncelikle bunları götürüp bir satalım. Aslında o gittiğimiz yer 1x9 olsa daha iyi olur. Şöyle şunu şuraya bağladım hemen. Ranch Simulator videolarını izlemeyen varsa hala ve tekrardan izlemek isteyenler olabilir. Hemen sağ üstte çıkan kartı tıklayıp oradan videolarımıza göz atabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Normalde ne zaman yol dışı yerleri kullansam 3 dakikalık yolu 5 dakikada gidiyorum. Bu sefer öyle yapmayacağım. Uzatmayacağım fazla. Yoldan gidelim, temiz gidelim kardeşim. Gidelim bakalım. 1x9'da ise satalım hemen. Bu makineleri de satabiliyorumdur inşallah. Buraya bir yer yaptım. Sonra satmak zorunda kaldım hepsini. Bir saniye şimdi öncelikli olaraktan 1x9'u yakalayamadık. Neyse zaten silineceği için sorun yok ya. 1x7 de fena değildir. Satalım şimdi. Gel kardeşim buraya. Gel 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 gel. Bayağı bir kastı. Bayağı bir kastı. Anlatamam yani. Şuradan giriş yapalım. Herhangi bir zorluk çekmeyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. An itibariyle. Şu an videoyu durdurup aşağı yorumlara tahminlerinizi bekliyorum. Sizce ne kadar para yapmış olabilirim? Şu an videoyu durdurup hemen yorumlara yazarsınız. Çok sevinirim. Bütün yorumları okuyoruz. Bu arada lütfen videomuzu beğenip like attıktan sonra kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri de tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Bu sayede atmış olduğumuz videolardan anında bildirim alabiliyorsunuz. Ben diyorum ki 45.000 dolar civarı bir satış yapacağım. Hadi bakalım.
47.000'miş. 47.200 dolar. Güzel, yaklaştık. Görmüş olduğunuz gibi bu ürünleri satıyorum. Hepsini tek seferde. Şuradan hop yavaş yavaş. Bunları satıyoruz. Aa, makineleri satamıyor muyum? Tümünü sat kardeşim. 47.200 dolarımız hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel bir satış oldu. Bu makineleri diğer tarafta mı satacağım? Aa, dur dur. Tamam. Başka diğer markete gideyim. Orayı, onları da satayım. Tamam. Buradan da diğer marketimize gidelim hemen. Kutuları da satalım. Markete buradan mı gidiliyordu? Yok, yanlış yol. Pardon, çok özür dilerim. Hop, buradan gitsem sıkıntı çıkar mı? Al işte. Bekliyordum böyle bir şey olacağını. Ha gayret. Ha gayret, çok güzel. Hemen şuradan bir yere sapmadan gayet güzel. Hemen buradan ilerleyişimizi gerçekleştirelim. Yeni güncellemeye çok merak ediyorum. Oyun bayağı değişti diyorlar. Sizin de fikirleriniz varsa bunları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şunu da şöyle arkadan bir çarpsak. Rework'u satamıyorum değil mi?
Gayet güzel. Evet, an itibariyle şu malzemelerimizi de satalım. Tam olarak videonun bu kısmını da etiketleyerek bir tahminde bulunursanız kaç paraya satış yapacağıma dair. Sat kardeşim hepsini. Oo, 16.000 de buradan geldi. Çok iyi. Gayet güzel. Sat kardeşim. Hepsini sat. Hepsini, hepsini. Sat ya, tümünü sat. Sat sat. Ne varsa sat. Birkaç tane daha malzemem vardı sanki benim. Gel kardeşim. O malzemelerimizi de satalım. Ne var ne yok hepsini satıyoruz bugün. Güncelleme öncesi paramızı merak ediyorum ben açıkçası. Oy ne güzel yanladım öyle. Gayet güzel bir yanlayış oldu. Hepsini satacağız kardeşim. Bu evleri de yıkacağız. Ahırı da yıkacağız. Her şeyimizi yıkacağız. Bütün emeklerimiz gidiyor. Ama şuna emin olabilirsiniz ki daha sağlam döneceğiz güncellemeyle birlikte. Benzin bidonu ne varsa ya, her şey, aklınıza gelen her şeyi satıyorum. Kardeşim girsene şuraya. Bırak kardeşim şunu. Sağda solda herhangi bir eşya bırakmış olabilir miyim acaba? Şöyle bakın böyle her yer boş. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir hayvan. Yani burayı açabiliriz artık, sorun değil.
Para çok, dolduralım ya. Evi zaten göstermiştik, tamam. Gidelim bunu da satalım. Ve her seferinde soldaki ağaca çarpmışımdır. Bu sefer çarpmadım. Güzel. Gayet güzel ilerliyoruz. Umarım videoyu ileri sarmadan keyifli bir şekilde izliyorsunuzdur. Like atmayı unutanlar varsa şu anda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız lütfen. Bunlar çok önemli. Alır herhalde ya buradan. Aynen aynen. Bu satışımızı da gerçekleştirelim. Buradan da bir 435 dolar. Gayet güzel. 64.564 dolarımız var. Üf, bu paraya neler alınır be. Aa bir dakika. Ahırı falan yıksam da para gelir mi? Yarı parası. Geliyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Benzin bidonunu falan satamıyor muyum ya? Enteresan. Satılabilecek her şeyimizi sattık, evet. Keşke arabaları da satabilsek. Arabaları satamamak mantıksız olmuş bence biraz. Ve ilk yıkımı için bu göz nuru, el emeği göz nuru kümesimizi yıkmış bulunmaktayım. Para geldi. 300 dolar. Ve premium tavuk kümesimizi de yıkalım. Buradan da bir 425 dolar geldi. Ahırı yıkamıyor muyum? Çok saçma. Aha yıkılıyor. Ha, tek tek mi? Aga be. Ne zorluklarla yaptım ben bu ahırı. Gelsin paracıklar.
Kardeşim nereye yıkmam gerekiyor şu an? Ben yıkmak istiyorum ahırımı ya. Parasıyla değil mi kardeşim? Yıkmak istiyorum ben burayı. İnşa et desem edebiliyorum. Tamam. Yık kardeşim ya, ben istemiyorum buranın kalmasını. Bana bir yeri göstermiyor. Yıkılmıyor galiba burası. Yıkılıyor mu şu an burası? Bilgisi olan var mı? Aa bak yumurta kalmış burada. Oysa herkes öldürür sevdiğini. İnşa edebiliyoruz. Yıkmaya gelince yıkamıyoruz. Çok güzel. Gayet güzel. Burada herhangi bir hayvan yetiştirmeyeceğimiz için hiç sorun yok. Aa, tavuk kalmış burada. Tüh. Ve işte o an. Bak burada da malzemeler kalmış, görüyor musun? Şunları da satalım bari. Konsepte aykırı. Satabileceğimiz her şeyi satacağız dedik yani sonuçta. Bırak bunu kardeşim, hızlı bir şekilde gideriz. Tavuğu da satalım bari ya gitmişken. Değil mi? Gel kardeşim. Aa, diğer evleri bir inşa edeyim. Diğer evleri inşa etmemiştim. Aynen. Şuraya ben diğer evleri inşa edeyim hemen şunları koyduktan sonra. Herkes zaten en büyük evi yaptığı için diğer evleri merak ediyordum. Aa, güzel oldu bak bu. Gel kardeşim böyle. Çarpmasak zaten şaşırırdım. Düştü bir tane. Bırakmayıp yaptığım için oldu. İnşa etmek istesek onu... Aa, dur şimdi bir dakika. Retro çiftlik evi inşa etmek istemiyorum ben. Oy, çiftlik evi PH9. Oy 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 oy. 3500 dolarlık evi inşa etsek ama bir sürü şey isteyecek şimdi değil mi? Aa, onlardan yok ki. Aa, 500 dolar yok, bu vardı zaten. Kereste isteyecek şimdi bizden bayağı bir.
Kereste mi yapacağız şimdi? Uğraşamam ki onunla ben. Neyse uğraşamam onunla şu an. Yık kardeşim yık. İnşa ettik, yıkamıyoruz. Neyse. Gidip şunları da satalım. Güncelleme öncesi videomuz devam etmekte. Bak yine düştü ya. Bunu düzgün bir şekilde bırakmam lazım o zaman. Nereye düştü lan? Aa, nereye gitti? Gören var mı? Kurtuldu bizden. Böyle tepeden bakıyorum. Vallahi göremiyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Bir adet tencere bizden kurtulmayı başardı. Gel kardeşim. 155 dolar. Bunun için mi uğraştım ben? Gerçekten bunun için mi uğraştım? Görmüş olduğunuz gibi her yer bomboş. Aslında kereste de varmış ya. Neyse bu evle uğraşmayalım. Evet sevgili YouTube. Bu videomuz da böyleydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Güncelleme ile birlikte daha sağlam bir şekilde döneceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tümü olarak aktifleştirmeyi unutmayın. Bu sayede atmış olduğunuz videolardan anında haberdar olabiliyorsunuz. Şu an canlı yayında değiliz fakat bu oyunu canlı yayınlarımızda da oynuyoruz. Nonolive linkim hemen açıklamalarda bulabilirsiniz. Onun yanı sıra Discord linkimde, Discord sunucumun linki de açıklamalarda mevcuttur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.